Herkese merhabalar. Bugün birlikte kaş laminasyonu yapacağız. İhtiyacımız olan şey bir adet lifting set. Bunu bu sefer kirpiklerime değil kaşlarıma kullanacağım. Önce kaşlarımı almakla başlıyorum. Çok böyle altlarda bariz çıkanları alıyorum. Çok içeriye girmiyorum kaşımın. Çünkü en son laminasyondan sonra düzeltme yapacağım. Evet. Şimdi hemen kaşlarımı miseler suyla temizliyorum. Kesinlikle bir yağ ya da makyaj kalıntısı olmaması gerekiyor kaşların arasında. Güzelce temizliyoruz. Evet, hemen bitirdim. Şimdi işleme başlıyorum. Paketimin içerisinden çıkanları zaten kirpik lifting yaparken de göstermiştim. Bu yapıştırıcısı. Şimdi kaşlarımı bu yapıştırıcıyı sürüyorum. Ve bir sabitleyecek bu. İstediğim açıdan nasıl kaşlarımı bir şekle vermek istiyorsam o şekle getireceğim yapıştırıcısıyla. Daha sonrasında üzerine solüsyonları uygulayacağım. Evet, hemen bir tarağı var. Tarağıyla beraber kaşlarıma bu yapıştırıcıyı iyice nüfuz etmesini sağlıyorum. Ve istediğim yöne doğru tarıyorum aynı zamanda kaşlarımı. Bu aşama birazcık zaman alıyor, evet. Ama işlemin de en önemli noktası açıkçası bu yapıştırıcı aşaması. Çünkü nasıl yapıştırırsanız kaşlarınız o şekilde kalacak. Böyle düşünün. Yani o solüsyonlar o şekilde sabitleyecek kaşlarınızı. Evet, şimdi fırça yine setin içerisinden çıkan bir fırça bu arada. Ekstra almanıza gerek yok. Bu fırçayla da güzelce tarıyorum. Yapıştırıcı yavaş yavaş kurumaya başlıyor. O kurumaya başladıkça daha iyi yapıştırıyor. Şimdi bu fırçanın düz kısmı ile yapıyorum. Aparatın düz kısmı ile yapıştırıyorum cildime. Tekrar tarıyorum. Dediğim gibi birazcık meşakkatli bu yapıştırma olayı ama sonrasında hiçbir yapmanız gereken, yani hiç sizi zorlayacak bir şey olmadığı için sabırla burayı geçebilirsiniz. Farka bakar mısınız? Ne kadar yüzü kaldırıyor yani diğer kaşla beraber olan fark gerçekten şaşırtıcı durumda. Evet, şimdi tekrar böyle havada kalan kaşlarım vardı. Onların üzerine tekrar yapıştırıcı geçiyorum. Ve sabitlemek için tekrar yapıştırıyorum onları.
Bu kirpik liftinge göre çok daha basit bir işlem aslında. Orada hani göze yapıyoruz falan, bir tık daha zorlayabilirsiniz ama kaş gerçekten çok daha basit. Yani şu fark yüzüne kadar kaldırıyor yukarıya. Gerçekten mükemmel bir şey. Şimdi diğer kaşlarımı da hemen tarayıp başlıyorum. Aynı şekilde işleme yapıştırıcımı sürüyorum. Ve kaşlarımı kaldırıyorum. Biraz komik görünüyor işlem esnasında. Evet, hemen solüsyonlara geçiyorum. Birinci solüsyonla başlıyorum. Perma. Bu kaşlarıma biraz esneklik kazandıracak. Dikkatli bir şekilde uyguluyorum. Çok fazla cildime getirmemeye çalışıyorum ama ister istemez zaten o kaş bölgesine gelecek. Onu yapabilecek bir şey yok ama ekstradan diğer alanlara gelirse mutlaka siliyorum. Kaşlarımın hepsinin arasına tek tek uyguluyorum dikkatli bir şekilde. Aynı işlemi diğer kaşıma da uyguluyorum. Evet, yavaşça bitiriyorum şimdi bu işlemi. Dediğim gibi kenarlarda fazladan ürün geldiğinde, solüsyon geldiğinde onları temizliyorum mutlaka. Şimdi hemen streç filmden aldım. Streç filmi biraz açıyorum. Açtıktan sonra yapıştırıyorum. Mutlaka bunu yapmanız gerekiyor kaşların sabitlenmesi için. Hemen aynı şekilde yine streç filmden bir parça alıyorum. Açıyorum. Açarak hop yüzüme yapıştırıyorum. Evet, hemen sayacımızı açtık. 10 dakika boyunca bu şekilde kaldı. 10 dakikanın ardından şimdi açıyorum hemen. Evet, ilk sürdüğüm solüsyonun fazlalıklarını hemen topluyorum kulak pamuğu yardımıyla. O kalmaması gerekiyor üzerinde. Evet, hemen tekrar bir kere daha bir tarama işlemi yapıyorum. Bu solüsyonlar arasında kirpikle şey yaparken de, lifting yaparken de yine geçilebilir ama kirpikte taramak bu kadar kolay olmuyor. O yüzden kaş laminasyonu daha kolay bence. Evet, şimdi ikinci aşamada diğer solüsyonu sürüyorum. Yine aynı şekilde iyice bol bol sürüyorum. Bu da sabitlemesini sağlayacak kaşlarımın.
Artık kaş sabunu kullanmama vesaire gerek kalmayacak <laughs> diye düşünüyorum. Sonucu zaten birlikte göreceğiz. Hemen tekrar streç filmle kaplıyorum kaşlarımı. Streç'i açıyorum önce. Açtıktan sonra yapıştırırsanız daha kolay oturacaktır. Direkt sabitleyecektir kaşlarınızda. Yine diğer aşamayı da aynı şekilde yapıyorum. Streci kopardıktan sonra açıyorum ellerimle. Gerdiriyorum ve yapıştırıyorum. Evet, hemen yine süremi başlatıyorum. 10 dakika bekledim. Bu sefer miseler suyuyla hemen çıkartıyorum. Yapıştırıcı, diğer solüsyonlar hepsi çıkmış olacak. Sonrasında 3. aşamada kullanılan bakım yağını süreceğim. Hemen şöyle ufakça bir tarıyorum. Tekrar pamukla iyice temizliyorum solüsyonları. Evet, 3. aşamadaki serumumu da kulak çöpü yardımıyla sürüyorum kaşlarıma. Çok fazla böyle fırça, işte sil, bilmem ne yap vesaire, birazcık tahriş olabilir cildiniz. Eğer cildiniz hassassa biraz daha böyle nazik davranabilirsiniz. Ben her aşamada taramayabilirsiniz. Ben her aşamada bu fırçayla taradım. Tarak sonuçta bir tık böyle sert yapılı bir şey, fırçaları vesaire. Mesela çok sık taramayabilirsiniz. Veya ben 10 dakika beklettim, 8 dakika bekletebilirsiniz. Şimdi işlemden sonra hemen kaşlarıma şekil verdim. Ve sonuç. Ben aşırı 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 beğendim. Çünkü bakışları daha böyle yukarı kaldırdı. Yani böyle cildimi daha bir genç, daha bir fresh gösterdiğini düşünüyorum. Kaşlar yukarıda. Biraz iki kaşımın arasında bir tık bir fark var. O bir yani yapısal bir farklılık. Ama o fark bile şu anda daha bir azalmış gibi geldi bana. Hatta kesimi biraz daha doğru yaparsam daha da azalacaktır diye düşünüyorum. Yani ben aşırı beğendiğimi söylemiş miydim acaba? <laughs> Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hassas ciltler birazcık daha dikkat edebilir. Süreyi azaltabilirsiniz. Aralardaki o fırçalamayı yapmayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.